Biraz da patatesimizden kazalım bakalım. Var mı? Şurayı da suladık. Şöyle hortumları buraya belli olsun diye ağaç dikmiştik. Şöyle patatesler nerede acaba? İnşallah olmuştur. Ha, bak. <laughs> Bu kalan cücüklenen evde patatesleri buraya dikivermiştim. Şunu da bir ara sonradan diktim. Bunu daha önce dikmiştim. Bu kurumuş yaprakları. Bakalım bir kazalım bunu. Nasıl olacak? Var mı bir şeyler? Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama. Bakalım. Hı. Ee, küçük küçük. Aa, var bak. Hı. Oo. Şuraya alalım. İyi, yine olmuş şöyle. Şu küçükler daha büyümemiş. Bunlar cücüklenmiş, atılacaktı. Dikem de olursa olsun dedim.
Allah bereket versin. Bir kere bir yemeklik patatesimiz çıktı. Şunları kabuklu pişireyim. Küçük ya bunlar. Şunlar daha biraz daha dursun. Bunları suladım. Bunları artık götüreyim. İyice var mı bir daha bir bakayım da. Yok herhalde. İyi işte atılıverecekti. İşte ise böyle bir bir yemeklik. <laughs> iki üç tane patates zaten şöyle şöyle iki tane veya en fazla üç taneymiştir. İşte bir yemeklik geldi. Şöyle bunları da koyayım artık ben. Burada kabaklarımızı da toplayalım artık bugün. Bakalım ne var ne yok. Oo, bak. Hı, tazecik bak tutmuş. Bu da tazesi. Hı. Şurada bir daha varmış. Onu az önce yoldum. Bakalım nerede var başka. Bu da yok. Yok. Sıcaktan bunlar kurumuşlar. Yeni yeni canlanmaya başlamışlar. Şurada bir tane var. Şöyle çiçeği burnumda. Dalına zarar vermeden. Bunu da aldık. Başka var mı bakalım? Ha, şurada da var. Ha, biri de burada. Şuna bak, kendi yaprağının altına. Hı. Şimdilik başka görünmüyor. İyi, tam bu da bir yemeklik. Bunu da yemek yapalım artık. Şöyle akşamüstü güneniyor.
Uzun bir zamandan sonra şöyle yağmur yağması gerçekten çok güzel. Rabbim inşallah afatından korur. Şöyle yağmurumuz maşallah güzel yağıyor. Şuraya da biber kurularımı asmıştım. Şöyle, şöyle bahçemiz. Ee, ıslancım hemen kaçayım. Bayağı güzel yağıyor. Yani epeydir yağmamıştı yağmur. Ortalık kurudu kaldı. Bugün inşallah şöyle doyasıya toprak doyacak. Rüzgar, yağmur.
Zakkum çiçeğim orada güzel açmıştı. Şurada da kabaklar. Rabbim inşallah afetsiz versin. Bereketini bol bol.